Herkese merhaba arkadaşlar. Çok komik dublaj videolarına bakacağız. Cringe videolara, komik videolara, yabancı videolara falan
dublaj yapan abilerimiz, kardeşlerimiz, reislerimiz var.
Ben Cemil Cem, kanalıma Cemil Cem, hemen videomuza geçelim.
En itici.
Beş ırkı özelliği.
O tabaka trip atmaları.
Bu ne oğlum?
Plakaya isim yazdırmaları.
Maç izlerken mağaralarına dönmeleri.
Tek bir sabunla hem başını hem kıçını yıkamaları.
Ve doğuştan erkek.
Çok iyi yapmışlar lan.
Olmaları.
Oha.
Hak. Allahümme salli.
Bu ne oğlum? Oha.
Sana hiç lakap takıldı mı? Takıldıysa sebebi neydi?
Neden bilmiyorum ama bana Mark Henry diyorlardı.
Oha! Harbiden aynısı. Geldi.
Hey, bakar mısınız Otobot? Yalnız mısınız acaba?
Hayır, o benim erkek senin olsun ya.
Atmak üzere olduğun ses kaydını dinliyorsun.
Nasılsınız? Bir ara buluşalım mı birlikte?
Ya bu çok doğru ya. Ses böyle garibinden çıkıyor ya, o insanı sinir ediyor vallahi, yalan yok.
Ulan atıyorsun düzgün düzgün
tane tane konuşuyorsun.
Ama sonunda sik gibi çıkıyor ses.
Çok özledim.
Ama sil onu bir daha yap, sil onu bir daha.
Bu, bu, bu olmaz. Hacı bir ara toplanalım mı ya böyle birlikte?
Sanırım sana aşık.
Aralar nasıl?
Ay, sondaki çok iyiydi.
Arkadaşım gerçekten senden çok hoşlanmış ama kendisi sosyal ankastre sahibi. Yanına gelse sorun olur mu?
Gelsin.
Hadi gel, izin aldım.
Ananı avradın. LOLcu Selen çıktı.
Ama o benim.
Hayır, <laughs> olamaz.
Kanka düşünsene böyle bir şey yapıyorlar ama.
Ne kadar da
Ondan olmaz. Ben Sugar Baby arıyorum.
Üf.
Aa, affeder.
Reis ya, bir de aradığı kriterler var ya. Boss müziği nerede arkada, uyarı müziği falan. Canı çikolata çekmiş ya Şişko ablanın.
Hadi.
Ben de oynayayım mı?
Savaşıyorum şu an.
Hadi ben geçerim burayı.
Hayır bak dur, ölüyorum, dokunma bak.
Hadi ama ben de oynayayım bir kere ya.
Yapma dedim.
Vay, vurdun ha.
Yok bir şey. Sakın ha.
Vurdun ha.
Hayır dur. Sakın bak. Dur yapma. Ağlama dedim. Bak bak burada kal. Al bak oyna istediğin gibi. Lütfen dur. Anne.
Ne ya?
<laughs> Ah, sizin için açayım.
Teşekkürler.
Ah, sorun değil.
İyi günler.
İyi günler. Oo, mükemmel.
Teşekkürler balım.
<laughs> Oha, bu ne oğlum he?
Benimle evlenir misin?
Aa, vallahi mı? Evet evet. Evlenirim.
Bebeğim hadi gidelim.
Ay mükemmelsin. Benimle evlen. Ne diyorsun lan sen?
Kafayı mı yedin?
Hayır sen malsın.
Vallahi mı? Erkekler işine geçerli bu arada. Hayırdır ama.
E, affedersiniz. İki
<laughs> Ya yine geldi, yine geldi. Bu çok iyi.
Kardeşim sizi çok tatlı buldu ama birazcık utangaç. Acaba konuşmanızda bir sakınca var mı?
Sorun yok, tanışabiliriz. Lan olmaz.
Aa işte o benim kardeşim.
Ben seni demiştim cidden bak. Gerek yok.
Aa, hadi ama o seni taşıyabilir.
Ciddiyim.
O harika, tamam mı?
Nasılsın?
Ne haber kocacığım?
Ben Optimus Prime.
Sese bak.
Şuradaki adam döner.
Acıktın mı sen?
Aa!
Ben bir çıktım.
Ah götüm. Nasıl siktir?
İyi misin? Evden aç.
Ne oldu oğlum lan? Yol çöktü am. Pov yanlışlıkla çok uzun süre kaydırdın. Reels'ı kaydırdın yani. Tamam.
Ah, biraz oturup hava almam lazım. Oh.
Kaydırmaya başlardık ha.
Tamam. Şimdi geri dönebilirim. Beyler. Beyler. Beni oynatma.
Selam Erdem, seni telefonundan ayıramıyoruz. Biz de olan biteni kaydedelim dedik. Hiçbir şeyi kaçırma diye. Amerika'nın bağımsızlığına!
Oha amına koyayım, ne yapmışlar ya?
İyi ki doğdun kardeşim. Bugün otuz oldun kardeşim. Seni tebrik ederim.
Çüş, biraz fazla uzun kaydırmamış mı ya?
Selam Erdem.
Bu gerçek olamaz.
Bizimkiler artık senden ümidi kesti. Üstünden yirmi yıl geçti. Bir karım ve çocuklarım var artık. Seni özlüyoruz kardeşim. Selam Erdem. Şey...
Erdem kim amına?
Ölüyorum. Yaşlandım bilirsin. Bu sana bıraktığım son video olacak. Seni özledim kardeşim.
Hayır, hayır.
Ah lan, ah lan.
Yapma! Sakın yapma!
Telefon oynarken ailenin bize yaptığı muamele. Oğlum ben bir etkilendim a**ayım lan. Artık telefon yok baba, Reels falan kaydırmak yok, full ders.
Efendim canım.
Hafta sonu doğum günü partim var, gelir misin?
Gelmem mi ya? Tabii gelirim.
Ama kostüm partisi olacak. İlginç kıyafetler giymen lazım.
Giyeriz, tamam.
Tamam.
Bak hele, biz de gerek mi? Biz de gerek mi?
Abi gidelim mi?
Beni çağırmadı ki.
Ama ilginç karılar vardır orada.
Oğlum beni çağırmadı. Partiye beni çağırmadı.
Olsun, biz yine de gidelim.
La oğlum beni çağırmadı partiye.
Tamam da yine de gidelim.
Niye artistlik yapıyorsun lan? Niye artistlik yapıyorsun?
Oğlum böyle olsaymış çok iyi olmaz mıymış lan Recep İvedik?
Sen beni çağırmadı diye.
Daha da iyi bu arada.
Niye artistlik yapıyorsun?
<laughs> Yazık lan, sonunda bir tık üzüldü ya. Anime Recep olmuşum.
Arkadaşlar lütfen oturun.
Sınıf başkanı sinirden ağlarken kırk altı eksili lavuğun tahtanın önünde yaptığı hareketler.
Sen beni dinlemiyorsunuz. Ben bu sınıfın başkanıyım. <laughs> Bu öndeki eleman lavuk niye dans
Oluyordu ya. Lisede bile oluyordu bu. Sarıyordu çünkü böyle çarpı atmak falan eğlenceli geliyorsa şeyden değil yani.
Bize doğruyu söyleyebilirsin. Söz veriyorum. Kızmayacağız. Değil mi?
Evet, evet. Söz veriyorum.
Vallahi yemin ederim bir kere bize
Yok, kızmayacağız. Şüpheli. Çocukluktan beri sevmediğimi söylediğim yemeği yemeyince annemin büründüğü haller. üç yıldır falan sarma yemeyi hiç sevmiyorum. Sonra annem sarma yapıyor, niye yemiyor? Aa niye yemiyorsun falan yapıyor. Sevmiyorum çünkü o yüzden yemiyorum anne.
Ya sevmiyorum. Ne?
Aa tepki bu.
Ya, oha ne diyor?
Ni- <laughs> Anne sakin ol, ne oluyor?
Sen.
Tamam. Ye- ama yıllardır söylediğim şey zaten. Yemiyorum. Kızlar deodorant seçerken.
Kadınlara özel çiçek kokulu uğur böceği aromalı cennet kokusu.
Erkekler deodorant seçerken. Köylü bayıltan köpek balığı dişli asker kokusu. Ayrıca duş jeli. Aynı zamanda şampuan.
Ne alaka oğlum ya?
Bir de bulaşık deterjanı.
Ah işte bu tam oldu bak. O ikisini kabul etmiyorum da. E oğlum üstünde Ronaldo olan nerede? Motor yağı, çamaşır suyu, lağım kokusu, mazot kokusu, bulaşık deterjanı, bir de tuz ruhu. Tamam, bu altısı kafidir yani koku olarak. Bu Pov arkadaşının yaptığı şakayı anlamadın. Bu büyük sıkıntı ya. Bunu yaşamadıysanız bile elbet bir kere yaşayacaksınız hayatınızda, söyleyeyim size.
Şey, ödünç alabileceğim bir kalemin var mı?
Tabii ki var. Hangisini istersin? Yeşil var, pembe var.
Pembe.
İşte burada.
Çok
<laughs> Bu ne oğlum?
Rica ederim, ne demek?
Dünyanın yüzde yetmişi böyledir ya. Zaten Download'ın biri sana niye şöyle baksın ki? Ya da şöyle. Şu. Niye? Şu falan.
Birkaç gündür yan tarafım ağrıyor.
Online eğitimle doktor olmak sonunu bekle.
Ama son günlerde daha fazla rahatsız ediyor.
Tamamdır. Birkaç gündür yan tarafım ağrıyor. Ne yapmam lazım? Lütfen hızlıca.
Evet doktor bey, bir çözümünüz falan var mı? İlaç falan.
Bana bir dakika ver lütfen. Kısaca yaz.
ChatGPT'den cevaplıyor doktor abimiz.
Yükleniyor.
Ne yükleniyor?
Şey ya işte, araştırma.
Araştırma mı? Ne kullanıyorsun sen?
Ee...
ChatGPT mi lan o?
Hayır.
ChatGPT mi kullanıyorsun? Beni tedavi etmek...
Ya tamam lan, kullanıyorum, ne var? Ahlaksız. Online okudum lan ben doktorluğu. Ne kadar zor lan bu meslek.
E ama gider ben de bakarım. Böyle şey mi olur doktor bey Allah aşkına ya?
Git oku lan o zaman. Neyse parol yazayım.
Bu arada ben de bir ara ChatGPT kullanmıştım. Yara gibi bir şey çıkmıştı. Resmini çekip atmıştım. Geldi bana diyor ki böcek ısırığı olabilir. Hastalık kapmış olabilirsin. Yok sıcak suya değdirme. Yok sıcak görünme falan filan öyle şeyler yazdı. Sonra kendi kendine geçti gitti yani. Çok da bir şey yoktu.
Evet çocuklar.
iki bin yirmi yılında dersler nasıl geçiyordu?
Sorduğum soruyu cevaplamak isteyen biri var mı?
Ah lan kardeş.
Kimse yok mu? Tamam, o zaman ben de listeden rastgele birini seçeyim. Bakalım. Erdem epeydir sessiz. Erdem, Erdem, Erdem.
Efendim hocam.
Neredeydin sen?
Buradayım hocam, internet biraz laglı da.
Tamamdır. O zaman sorduğum sorunun cevabını verir misin?
otuz dört mü?
Erdem ne otuz dördü? Türkçe dersindeyiz.
Ananı...
Ben de giriyordum, sesi fulliyordum.
Hoca zaten sadece dersten atıp yoklama alıyordu. İkide bir soru sormuyordu. O yüzden sadece yoklamada ben buradayım diyordum. Sonra direkt telefonu geri yerine koyuyordum. Erdem mikrofonun Eğer gidecek yere karar veremiyorsanız bunu deneyin.
Mikrofonun açık.
Bebeğim tahmin et nereye gideceğiz bugün?
Ee, bilmiyorum. Sen nereye gitmek istersin?
Tahmin et, tahmin et, seni bir yere götüreceğim.
Hmm, köfteci dublaj?
Nasıl bildin lan?
Cidden mi?
Evet de nasıl bildin? Aha sen kesin bilmiyorum nasıl yaptın bunu?
Bekle, oraya mı gidiyoruz?
Evet oraya, oraya gideceğiz de sen nasıl bildin onu söyle bana.
Karı koca gücü bence.
Bu, hayır hayır bu farklı bir şey bu.
Bilirim ben.
Farklı bir şey bu kesinlikle bilmen imkan. Allah Allah.
Biliyorum işte. Her şeyi bilirim.
Evet.
Taktiği anlamadınız değil mi? Dedi ki adamın aklına gidecek hiçbir yer yok, tamam mı? Dedi ki ben nasıl bir yere gideceğim, nasıl bir yere gideceğim. Son karısına dedi ki bizim nereye gideceğimizi tahmin et dedi. Karısı dedi ki sallıyorum A'ya gideceğiz dedi. Aa nereden bildin A'ya gidiyoruz dedi falan, anladın mı olayı? Aslında hiç aklında bir şey yoktu. Bu A dediği için oraya gidiyorlar. Gerçekten mutlu ediyor bak. Diyor ki nereden bildin falan filan filan. Helal olsun abi.
Ya Allah belanı vermesin, ampute misin sen? Adam zaten engelli gibi oynuyor. İnşallah annesi felç kalır. Babası
Ama kanka bak bizim takım gibi karşı takım hep çok iyi. Olan biz oluyor. Allah Allah.
Ya attığın postlara bakacaksın ya da alevlerin içinde yanacaksın. Hangisi?
Ben olsam ben de bunu seçerim yani, o kadar diyor. Bazıları günde otuz tane reel satıyor.
Neden bu durumda olduğumu merak ediyorsun. Dürüst olayım. Ben de ediyorum. Yemin ederim ki sadece normal bir vatandaştım. Birkaç gün öncesine kadar böyleydi. Sanırım her şey orada başladı.
Selam Erdem.
Kesin bana aşık ya.
Selam Erdem, günaydın.
İyi tipe bak.
Tüm harbiden tüm filmler böyle başlıyor genelde.
Görüşürüz kanka.
Görüşürüz.
Bye.
Tamam.
Anasını satayım, çok sinir bozucu.
Aa, abi hiç gitmeyecek sandım bir an.
Çok uyuşuk. Çok uyuşuk ve ben bundan nefret ediyorum.
Yani bir daha çağırmayalım.
Bence de.
Değil mi?
Tamamdır. Tamam görüşürüz kanka.
Görüşürüz.
Bye.
Evet.
Böyle bir şey yok arkadaşlar. Hani kim niye sizin hakkınızda böyle düşünsün ya da iyi bir şey de düşünmüyor kimse. Sadece normal hiçbir şey düşünülmüyor yani kanka. Sevgilin karşı cinse nasıl davranmanı istiyor.
Ah beyefendi, telefonunuzu düşürdünüz.
Sevgilim var lan benim, uzak dur benden.
<laughs> Oha amına.
Uzak dur!
Beyefendi.
Neyse arkadaşlar ya, çok da uzatmayalım videoyu. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Evet, kafamın olduğu yerden buradan kanala, buradan sonra önceki videolarıma uçabilirsin, kaçabilirsin, fırlayabilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.